Sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi program konuğumuz uzman diyetisyen Elif Melek Avci Dursun. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, günaydın, hoş bulduk.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız? Teşekkür ederim.
Bizler de çok iyiyiz. Ee, hocam izleyicilerimiz artık sizi böyle can kulağıyla dinliyorlar. Bugün ne bilgi alacağız diye. Bugünkü konumuz ketojenik diyet olacak. Tabii ki çok sağdan soldan duyma bilgilerle yapılan diyetler var vesaire ama sizden bir dinleyelim hocam. Ketojenik diyet nedir? Nasıl uygulanmalıdır?
Ketojenik diyetler günlük elli gramın altında karbonhidrat içeren, daha çok yağ ve protein ağırlıklı diyet grubudur. Genelde aslında bu diyet grubu tedavi amaçlı çeşitli nörolojik hastalıkların tedavisinde kullanılırken günümüzde artık yine kilo verme diyetleri arasında da yer almaya başladı. Ketojenik diyetlerin yaklaşık enerji kaynağının yüzde seksenine yakınını yağlar oluşturmakta. Tabii bu da çeşitli değişik faktörlere sebep olabilmekte. Mesela hayvansal yağ oranı yüksek bir ketojenik diyet kalp damar hastalıklarını tetikleyebilir. Tam tersi daha vegan ağırlıklı bir ketojenik diyet bağırsak mikrobiyotasını çeşitlendirebilir. Yine aynı şekilde bu ketojenik diyetler metabolizma üzerine farklı etkilerde bulunabilir. Diyetlerin her zaman bireyselliğini savunduğumuz gibi bu ketojenik diyetlerin de çok uzun vadeli kullanılması ne yazık ki sağlıklı ve doğru değildir. Özellikle izleyicilerimiz e, muhakkak medyadan, internetten veya çeşitli kaynaklardan bu tarz diyetlere kolaylıkla ulaşabiliyorlar. Fakat dikkatli uygulanmalı, bir uzman desteği olmadan yapılmamalı.
Hı hı.
Peki ketojenik diyetle ilgili bilinen, e, hani doğru bilinen yanlışlar nelerdir?
En çok yapılan yanlış metabolizmayı çok daha fazla hızlandıracağı yönünde. Neden? Çünkü e, yağ ağırlıklı bir beslenme söz konusu olduğu için protein ve yağ genelde hayvansal kaynaklarda daha çok beraber bulunabiliyor ve bunun da e, protein metabolizmasından kaynaklı olarak bazal metabolizma hızını artırabileceği, aynı zamanda uzun süre tokluk sağlayabileceği ve daha hızlı kilo verilebileceğine dair çeşitli yanlış bilgiler var. Aslında diyetlerimizi e, bireye özgü yaptığımız takdirde her diyetle hızlı bir şekilde kilo sağlay- kilo kaybı sağlayabiliriz. Fakat ketojenik diyetler biraz daha popülerliğin artmasından dolayı daha çok ilgi görüyor diyebiliriz.
Evet. Hocam ketojenik diyetler e, bazı hastalıklar sonucunda da ya insanların başvurmuş olduğu veya uzmanların önermiş olduğu diyetler olarak da e, karşımıza çıkıyor. Bağırsak mikrobiyotamızı nasıl etkiler?
Özellikle birkaç farklı çalışmanın sonucuna baktığımız zaman bazı çalışmalar şunu destekliyor. E, diyetin yağ içeriği yüksek olduğu zaman e, bağırsak mikrobiyotasındaki yararlı bakterilerin sayısı ve türü değişiklik gösterebiliyor. Yani biz her zaman besinlerin sinerjik etkisinden yararlandığımız için hayvansal gıdalarla bitkisel gıdaları belli bir dengede tükettiğimizde bağırsak mikrobiyotasında yer alan yararlı bakterilerin sayısının ve çeşitliliğinin düzenli olarak artış gösterdiğini biliyoruz. Fakat Diyet modeli değiştiği zaman özellikle ketojenik diyetlerde veya, e, bilinçsiz yapılan diyetlerde yine bağırsak mikrobiyotasının kişinin bağışıklık sistemini etkileyebilecek şekilde değişebileceğini biliyoruz. Aynı zamanda beslenmenin epigenetik özelliğinden dolayı ketojenik diyet uygulamasının belli bir süre sonra artık, e, kişilerde beslenme genetiğini değiştirebileceğine yönelik sonuçlar var. Yani beslenirken aynı zamanda genlerimizin de etkilendiğini unutmamalıyız. Tabii ki bağırsak mikrobiyotasına yer alan birçok farklı bakteri türünün, e, farklı dengelerde bulunmasını kişinin sağlığını farklı şekillerde yine etkileyebilir. Dolayısıyla ketojenik diyetler yapılırken ek bir probiyotik veya prebiyotik takviyesinin alınması yine önerilebilirken yine doğal fermente gıdaların da bu diyetlerde ek olarak sunulması kişinin hem bağışıklığını güçlendirirken hem de bu bağırsak mikrobiyotasındaki değişikliğin çeşitliliğini destekleyebilir.
Peki ketojenik diyetlerin nörolojik hastalıklarla olan ilişkisi nasıldır?
Genelde ketojenik diyetler epileptik, e, kişilerde, yani epilepsi hastalığı olan kişilerde tedavi sürecinde veya tedavi sürecinde destek olarak kullanılabilmekte. Fakat burada yine, e, diyetin kullanım süresi, e, hastalığa özgü değişebilir. Dolayısıyla hani, e, yağların nörolojik, e, rahatsızlıkları biraz daha, e, dengeleyebileceği veya işte bu, e, beyin sıvısında yer alan ya da işte çeşitli nöronların bileşiminde, e, hareketlerinde veya atakların gelişiminde, e, etkileri bulunabileceğine yönelik sonuçlar var. Dolayısıyla nörolojik hastalıklarda ketojenik diyet yine doktorun bir, e, tanı koyması, diyetisyene yönlendirmesi ve tedavi sürecinin desteklenmesiyle, e, kullanılabilir. Yine Alzheimer gibi rahatsızlıklarda da, e, ketojenik diyet benzeri diyetler uygulanabilmekte.
Peki hocam, ketojenik diyetlerin uyku kalitesini artırmada, hormonların veya iştahın değişiminde bir etkisi oluyor mu?
Hı hı. Özellikle ketojenik diyetlerde yine, e, karbonhidrat yükünün azalması, günlük elli gram karbonhidrat dediğimiz ortalama üç dilim ekmek eşdeğerinde bir karbonhidrattır. Fakat ketojenik diyetlerin bileşiminde yumurta, e, sıklıkla yer alıyor, ceviz, badem sıklıkla yer alıyor. Bununla beraber zeytin, zeytinyağı, avokado gibi besinler, aynı zamanda tavuk göğsü, balık eti veya kırmızı et gibi, e, yine yağ ve protein bakımından zengin olan gıdalar tercih ediliyor. Ve özellikle yeşil yapraklı sebzeler, bunları zeytinyağı ile beraber, e, bu tarz diyetlerde kullanıyoruz. Akabinde, e, tabii ki karbonhidratın azalmasıyla bağlantılı olarak, e, insülin direncinde veya insülin hormonunun sekresyonunda çeşitli farklılıklar karşımıza çıkabilir. Bu da uyku kalitesini, özellikle gece yeme ataklarını belki engelleyebilir. Aslında, e, doygunluğun uzun vadede sağlanabilmesiyle bu tarz, e, beslenme modellerinde, e, gece yeme atakları engellenebilir veya, e, aşırı iştah, e, açıklığı kapatılabilir veya uzun süreli açlıklar giderilebilir.
Fakat, e, karbonhidratın da gerekli olduğu çeşitli durumlar var. Tabii ki bu tarz diyetlerde ekmek eklemiyoruz ama az önce saymış olduğum besin gruplarında az miktarda da olsa yine protein, e, özür dilerim, az miktarda da olsa karbonhidratlar bulunuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla o elli gramlık karbonhidrat, e, sınırını sağlamış oluyoruz. E, karbonhidrat almak için illa sadece ekmek ya da meyve tüketmeye gerek yok. Bu ketojenik diyette yine aşamalar bulunduğu için, e, karbonhidratı artırma aşamasına gelene kadar belli bir ağırlık kaybı sağlanacağından dolayı tabii ki, e, obeziteye bağlı uyku problemleri, uyku arasında uyanma, uyku apnesi gibi problemler kilo vermeyle beraber geçeceği için ketojenik diyet yapanlarda da bu, e, uyku kalitesi artabilir. Aynı zamanda uyku ile ilgili olarak akşam saatlerinde, e, glisemik indeksi yüksek olan gıdaların tüketilmesi, e, işlenmiş rafine karbonhidratların çok sık kullanılması, uykuda, e, uyanma ataklarını artırarak, e, yine yeme eylemini tetikleyebilir veya uyanma ataklarının artmasıyla beraber uyku kalitesi bozulabilir.
Hı hı.
Peki kimler, e, ketojenik diyet yapamaz? Yani yapanlar az önce söylediniz, nörolojik hastalığı olanlar ya da Alzheimer gibi problemler olan kişilerde öneriyorsunuz bildiğim kadarıyla. Kimlere önermiyorsunuz?
Özellikle, e, kronik böbrek hastalıklarına sahip olan bireylerde veya, e, tip iki diyabeti olanlarda veya kronik, e, ilaç kullanması gereken, e, kronik rahatsızlık tanısı almış hastalarda doktor desteği olmadan, tanı konulmadan, e, bu tarz diyetlerin önerilmemesi tavsiye edilir. Yine, e, düşük, e, kalorili, düşük karbonhidratlı ketojenik diyetler diye de bu, e, aslında ketojenik diyeti ayrı bir sınıflandırabiliriz. E, tedavi amacıyla kullanılan ketojenik diyetler az önce bahsettiğimiz gibi bir hekim tarafından tanı alan çeşitli nörolojik hastalıkların tedavisinde uygulanan diyetler diyebiliriz. Diğer bahsettiğimiz, e, ketojenik diyet adı altında birçok yerde karşımıza çıkan düşük karbonhidratlı ve düşük kalorili ketojenik diyetler de zayıflama üzerinde yine, e, sıklıkla tercih edilen diyetlerdir. Bunlar için de mutlaka bir hekim ve diyetisyen kontrolü olması gerekmektedir.
Peki ketojenik diyetlerle ne kadarlık bir kilo, e, verilebiliyor? Mesela vücut ağırlığının?
E, tabii kişinin obezite oranına bağlı olarak ve vücut yağ dokusunun, e, değerine bağlı olarak ketojenik diyetler daha katı ve sert bir, e, profil gösterdiği için kısa zamanda çok daha hızlı kilo kayıpları sağlanabilir. Ama burada düşük kalori verilmesinin, yani günlük bin iki yüz veya bin kalorinin altında diyetlerin uygulanması zaten bizim desteklediğimiz veya sağlıklı bulmadığımız bir uygulama olduğu için çok hızlı, aşırı hızlı kilo kaybı yine kişinin, e, hem metabolizmasını hem bağırsak mikrobiyotasını hem bağışıklık sistemini ve yağ yakımını bir süre sonra olumsuz etkileyebilir.
Peki hocam, e, ketojenik diyetin e, bir süresi var mı? Yani sizin önerdiğiniz veya kişiye göre mi değişir bu? Bir yerde kesiyor musunuz ya da hayat boyu devam etmesi gereken bir diyet midir bu?
Hı hı. Tabii ki ketojenik diyetin bileşenlerinde de mesela bazı e, ketojenik diyetler dört altı hafta uygulanabilir. Bazı diyetler iki ay kadar bir süre uygulanabilir. Yine burada da sürenin hem kısa tutulması hem de diyetlerin kişiye özel olması e, vücudun ketozise girerek yağ yakımını kolaylaştırmasıyla da ilişkilidir. Tabii bir süre sonra bu ketojenik diyeti doğru mu yapıyoruz? Acaba ketozise girdik mi? Hedeflenen metabolik fonksiyonlar gelişti mi diye kontrol edebilmek için de mutlaka bir idrarda keton bakılması gerekir. Çünkü vücudu ketozise girip girmediğini ancak bu şekilde anlarız. Keton cisimciklerinin artması tabii ki gebelerde doğru bir durum değildir. Emziren annelerde görülmesi istenmez. O yüzden sağlıklı bireyler eğer denemek istiyorlarsa bu tarz diyetleri bir hekim ve diyetisyen kontrolü altında yapabilirler. Ama normal şartlarda bizim önerdiğimiz diyet modeli her zaman Akdeniz tarzı dengeli bir glisemik indeksi düşük, posası yüksek, protein ağırlıklı bir diyet modeli.
Diyettir. Peki hocam, teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. İyi günler dilerim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler. Efendim, uzman diyetisyen Elif Melek Avci Dursun bizlerleydi. Kendisine yine e, verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.